Evet, yakası da var.
Özel çalışılmış belli. İşte beyaz forma ile ilgili benzerlikler var. Önceki sezonlarda başka takımları deneyecek ama ben beğendim.
Siyah formanın üzerinde de bir üst kısımda, değil mi? Sadece üst kısımda bir desen var.
Hafif baklava mı? Evet.
Yok, baklava değil.
Desen var.
Ya baklava gibi görmedim ama şimdi biraz daha yakından bakarız. Yavaş yavaş önce gri formayı detaylı olarak inceliyoruz.
En çok hangisini beğendin?
Ben zaten siyah <laughs> rengi çok sevdiğim ve çok sık kullandığım için yani üç forma arasında da siyahı öne çıkartırım. Sen? Sen beyazı çıkartırsın muhtemelen.
Ben beyazı beğendim. Evet. Nereden bildin? O kadar tanıyoruz <laughs> kardeşim diyorsun.
Yani kaç senedir <laughs> beraber çalışıyoruz ve tanışıyoruz. Çok zor olmadı.
Siyah da çok güzel yalnız. <clears throat> Ama şu beyazın ince detayı yıllar önce böyle bir Beşiktaş'ın bir başka üreticiyle çalışırken çapraz yaptığı bir forma vardı. Gene kırmızı siyah şerit geçerdi beyaz formadan. Siyah olandan da kırmızı beyaz geçerdi. Onun başka bir versiyonu gibi. Hoşuma gitti benim formalar. Hayırlı olsun Beşiktaş'a. İzleyicilerimiz ne diyor acaba?
Taraftarımızın keyif alacağı forma tasarımları yapıldı bu sezon dedi Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi. 19.03 itibariyle formalar tanıtıldı. Herhalde bir açıklama gelecek basın mensuplarından gördüğümüz kadarıyla.
Karşıdan da alabiliyor muyuz siyah formayı acaba? Evet, şu an zaten yerleşme var.
Birazdan evet ekrana da getiririz. Ahmet Nur Çebi hemen forma tanıtımı, yani formaların açıklanmasından önce konuştu. 19.03'te de formalar görücüye çıktı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim öncelikli olarak. Arka arkaya forma tanıtımları yapılıyor.
Ben beğendim. Ben beğendim formaları. Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de formaları güzel bence bu sene. Trabzonspor'un da keza öyle. Bu şey deniyor yani, aman ne gerek var işin şovu falan. Hayır yani öyle değil. Bu bir endüstri artık. Şunu anlamak lazım yani.
Tabii.
Bu bir endüstri ve her parçası birbirine bağlı bir endüstri. O yüzden bazen görüyorsun işte şey de deniyor.
Ya bu bir marka yani ve markanın ne ürettiği o kadar önemli ki.
Tabii. Tabii tabii.
Sezonluk bir kere en önemlisi.
Yalnız ben bu arada tekrar rica edeceğim. Ha, bu arada görüntü geldi. Evet, Topal, Necip ve Atiba tanıtıyor. Mehmet Topal da yeni transferi Beşiktaş'ın. Sağlam bir orta saha olmuş orada bir anda. Necip, Atiba, Topal'ı yan yana koyunca. Değil mi?
Topal'ın dün açıklamalarını ekrana getirdik spor merkezinde. Tabii Rozier konusu soruluyor Mehmet Topal'a. Biz tabii ki rekabet halinde olacağız Josef'le ama bu sadece saha içerisinde olabilecek, hani olacak bir rekabet. Onun dışında arkadaşız. Zaten hiç yabancılık çekmedim. Buraya geldiğimde herkesi tanıyordum dedi. Uzun zamandır Türkiye'de yani Hani forma giyen, futbolculuk yapan artık tüm takımlarda herkesi tanıyacak bir oyuncu zaten Mehmet Topal.
Şu anda Sayın Başkan'la da bir araya geldiler. İyi dileklerini iletti Sayın Başkan Topal'a da. Onu da canlı olarak ekranlara getiriyoruz. Tabii şeyi söylemek lazım. Atiba'nın giydiği siyah forma, senin beğendiğin formada Dembaba'nın ilk geldiği dönemde bir forması vardı Beşiktaş'ın. Yine böyle üzerinde kartal sembolleri olan simsiyah bir forma hatırlarsın belki. Gene yakalıydı ve bu şekildeydi. Onun bir benzeri olmuş. Benim hoşuma gitti o formada. Gri formayı beğenen izleyicilerimiz de var. Gri forma alternatif forma. Ne diyorsun gri formaya?
Ya benim gözüm tabii ilk etapta yani sıralayacak olursam Erbatur siyah formayı ben beğendim. Arkasından beyaz forma ve sonrasında gri formayı tercih ederdim diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben zaten siyah, genel olarak siyah ağırlıklı da giyinmeyi sevdiğim için
Sayın Başkan açıklama yapacak mı acaba?
hani senin beyazı söylememe şaşırdığın durumda mesela ben de sana sorsam sen de benim adıma ilk olarak siyahı söylerdin diye tahmin ediyorum.
Direkt. Tabii. Ama eskiden daha fazla siyah giyiyordun yayınlara, azalttın onu.
Azaltmaya çalışıyorum evet, o yönde biraz artık neden sürekli siyah deyince izleyicilerimiz.
Her gün siyah olmasın diyebilir.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi sevgili seyirciler hatırlatalım. Konuşmuştu forma tanıtımlarının hemen önünde.